Merhabalar, Aile TV YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Hande Orman var. Öncelikle onu tanıyalım istiyorum. Daha sonradan konu başlığımıza ve nelerden bahsedeceğimize döneceğiz.
Ben Hande Yılmaz Orman, çocuk ve ergen terapistiyim. Çocuklarla ve ergenlerle çalışıyorum 10 yıldır. Lisans ve yüksek lisans eğitimi İstanbul'da tamamladım. Arkasından bizim alanımızda farklı farklı ekollerden de olsa eğitimlerimizi, sertifikalı programlarımızı tamamlamış olduk. Şu an bütüncül ekolde çalışıyorum. İçerisinde psikodinamiğin de olduğu, deneyimselin de olduğu, varoluşsal ya da başka programların da olduğu eklektik bir ekol dediğimiz bütüncül yaklaşımla çalışıyorum. Süreç bu şekilde geçiyor.
Bugünkü ilk konumuzu bağlanma olarak seçtik. Bunun sebebi de aslında bebeğin dünyaya gelişinde bir aile ortamına yeni biri katıldığında ilk olması gereken, ilk kurmamız gereken bağın bağlanma olduğu kanaatindeyiz. Ve ilk öncelikle bu konuyu seçmeye karar verdik. Hande'ye soruyorum, nedir bu bağlanma desem bize öncelikle ne dersin?
Evet, öncelikle başlangıç olarak güzel bir konu oldu. Çünkü terapide bizim de ilk seans diye nitelendirdiğimiz aslında ailelerinde çok merak ettiği ilk seansta neler konuşuluyor, neler oluyor. Aslında psikoloji öğrencilerinin de süreç içerisinde merak ettiği bir konudur ki bağlanmadan başlamamızın sebebi aslında evet her şeyin bir başlangıç noktasının olduğudur. Bu önce kişinin ebeveyniyle kurabildiği ya da kuramadığı bağdan geçiyor. Sonrasında çocuğuyla kuracağı bağın ne kadar sağlıklı, ne kadar kaygılı, ne kadar belirleyici olduğunu bize anlatmış olacak ki bağlanma evet belirleyicidir. Çünkü neden? Doğum öncesi sürecin ilk adımıdır. Bizler süreç içerisinde doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrası geri bildirimleri almış oluyoruz ki burada ebeveynin kaygısı, mutluluğu, sakinliği, enerjisi, kendini iyi hissetmesi, hissetmemesi bunların hepsi bizim için belirleyicidir. Annenin sürece kendini hazırlaması veyahut hazır olmaması. Doğum öncesi süreç diye belirttiğimiz nokta aslında çocuğa alan açabildi mi aile? Yani burada hep şey örneğini veririz.
Bir ön hazırlık oldu mu aslında?
Aynen öyle. Hep şey örneğini veririz. Bir misafirlik düşünün. Misafir size geleceğini haber verdiği zaman ortalığı bir toparlarız.
Evet. Evet.
Kendimize bir çeki düzen veririz.
<laughs>
Kendimizi toparlamış oluruz ve çok daha steril, çok daha nezih bir ortamla karşılaşmış oluyoruz.
Evet. Daha rahat belki.
Aynen öyle ama gel gelelim ki habersiz gelen misafire ortam nasıldır? Daha dağınıktır.
Ön hazırlığımızı yapmamış oluruz aslında.
Biz de bir o kadar. Evet, kendimiz de dağınığızdır.
Evet.
Ve akıl başka yerde, dağınıklık var ve çocuk böyle bir ortama girmesi var, bir de hazır ortama girmesi var. Doğum öncesi sürecin bizim için anlamı bu. Doğum anına geldiğimizde ise aslında nasıl bir hamilelik geçirdiği, Neler kullandığı, burada madde kullanımını da içine katıyoruz. Aynı zamanda hayatı nasıl kullandığı da.
Hı hı.
Eşiyle ilişkisi, çevreyle ilişkisi, stresli bir hamilelik miydi, kendini nasıl hissediyordu, hamilelik nasıl bir duyguydu onun için. Bunlar dahi bizim süreç içerisinde not ettiğimiz ayrıntılar oluyor ki bir de doğum sonrası var.
Hı hı. Evet.
Doğum sonrası ise işte her şeyin aslında meyvesini aldığımız yer. Çünkü doğum öncesi, doğum anı tohum ekme zamanıdır.
Yeniden başladı. Hı hı.
Tohumları ektik, doğum sonrasında meyvesini alıyoruz ya da alamıyoruz.
Evet. Hı hı.
Deformasyonlu ilişkiler oluyor. Sendrom olabiliyor. Lohusa sendromunu uzun yaşayan bir anneden bahsedebiliyoruz. Çocuğu o dönemde kabul etmeyen bir anneden de bahsedebiliyoruz. Veyahut çok daha hazır, çok daha güçlü, kendini iyi hissedebilen bir anneden de bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bunlar evet birazcık bizim için yapı taşı minvalinde. Evet, buradaki alabileceğim notlar, aldığım notlar da bana çocuk hakkında yol haritası sunuyor.
Hı hı.
Misal 6 yaşındaki bir çocuk danışanım geldiğinde çocuğuma bakış açım şu oluyor. 6 yıldır neye maruz kaldı bu çocuk? Ta annenin rahminden bu zamana nasıl bir anneye maruz kalıyor? Nasıl bir babaya, nasıl bir ebeveyne maruz kalıyor? Bunlar benim için önemli noktalar.
Hı hı. Hı hı. Aslında her şey orada başlıyor, anne karnında başlıyor. Ama bağlanmaya daha çok mesela 0-2 yaş aralığı veriyoruz. 0-2 yaş diye belirtiyoruz aslında ama o da fiziksel olarak ayrıştıktan sonra sanki bebeğin anneden tam olarak ayrılmasa da duygusal bağı da devam etse de fiziksel olarak ayrılıştan sonra burada sürdürmemiz gereken aslında ne var?
Hı hı.
Nasıl davranmamız gerekiyor? Fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını ayrı ayrı nasıl karşılamamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz ama dediğin gibi bu iş aslında hamilelikte başlıyor. Yediğimiz bir sebze meyve veya sevdiğimiz bir yemeğe aslında hormonal olarak bile verdiğimiz tepki çocuğu ne kadar etkilerse, yani doğduktan sonra mesela çocuklar yemek seçebiliyorlar. Bu aslında anne karnında bile etkilendikleri bir şeymiş. Duygusal bütün aktarımımızdan, aslında etrafta konuşulanlardan, en fazla anne sesini duymasından, daha sonra baba sesinden veya varsa kardeşlerinin sesinden tanıdık olması, bunların hepsinin hamilelikte anne karnında başladığını aslında bize anlatmış oluyor. Peki daha sonrasında doğum gerçekleşti, aileye yeni bir birey katıldı. Hazırlıklı olabilir, hazırlıksız olabilir. Bundan sonraki süreçte aslında ne yapılmalı gerekiyor biraz konuşalım istiyorum. Bunun için de ne gerekli, yani ne kadar gerekli bir ihtiyaç bağlanma diye bahsedecek olursak burada ne dersin bana?
Şöyle oluyor. Çocuk aslında dünyaya geldikten sonra diyor ki ben bu dünyaya geldim.
Evet, burada bir kadın var, burada bir adam var, bunlar benim koruyucularım. Peki bunlar beni gerçekten her şeye karşı korur mu? Gerçekten burada beni iyi hissettirirler mi? İşte tam da soru işaretli gelen, ebeveyni imtihana sokan süreç bu, 0-2.
Evet.
Çünkü şöyle bir pedagojik yaklaşım vardır. Çocuk anne rahmine girdiği an, anne de zaten annelik hormonları salgılanmaya başlıyor. Süreç işliyor.
<laughs> Baba da <laughs> yok.
Ama erkeklerde öyle olmuyor. Erkekler çok daha farklı. Görünce mutmain oluyor.
Evet.
Çocuk anne rahmine girdiği an anneyle bağ kurmaya başlarken babalar çocuğu gördüğü an o somut veriyi görüyor ya, işte o zaman dank ediyor bir şeyler.
Evet. <laughs>
Evet diyor, bu da benim çocuğum. Çocuk da diyor ki evet burada bir adam var ve bu benim babam dediği bir taraf. Sonrasında bu çocuğun ihtiyacı öncelikle çok daha yüzeysel, yani çok daha basit aslında. Nedir? Deri ihtiyacı, dokunulma ihtiyacı, temas ihtiyacı çok fazladır.
Temas.
O nedenle bizim geleneksel Türk toplumunda bazen anneanneler, bazen babaanneler çok şımarık yetiştirme, her ağladığında yanına gitme, sarılma, bırak alışsın birazcık, kucağa alıştırma dese de süreç böyle işlemiyor.
Kucağa alıştırma. Evet.
Şimdi Deri Ben diye bir kitabımız vardır. Gerek psikoloji öğrencilerine, gerek bu alanı, ekolü merak edenlere önerebileceğim. Orada şundan bahseder. Yetiştirme yurdunda bir deney yapılıyor. Kapıya en yakın beşikteki çocukla kapıya en uzak beşikteki çocuk arasında. Kapıya en yakın olan beşikteki çocuk çok daha fazla dokunulan, her gelenin bazen yanağından bir dokunuş aldığı, bazen bir makas aldığı, bazen bir baktığı ateşi var mı ortamın ısısını bile çek ettiği çocuk oluyor. Kapıya en uzak beşikteki çocuksa çok daha az dokunulan çocuk olmuş oluyor. Ve bu araştırma çocukların ergenlik dönemine kadar devam etmiş oluyor ki dönemin sonunda şöyle bir bulguya rastlanılıyor. Kapıya en yakın beşikteki çocuk aynı yetiştirme yurdunda, aynı şartlardaki çocuklardan bahsediyoruz. Ebeveyn yine yok.
Fiziksel ihtiyaçları aynı şekilde karşılanmış.
Ama aynen öyle. Burada çok daha fazla dokunulan çocuk çok daha özgüvenli, kendini ifade edebilen, IQ'su daha yüksek, sosyal anlamda çok daha duygusal anlamda önde olan bir çocukken kapıya en uzak beşikteki çocuğumuz çok daha psikotik, çok daha zor, çok daha iletişime kapalı, çok daha ketum, kendini ifade etmekten yoksun bir çocuk olarak gelişimine devam ediyor. Şimdi bu deneyde gözüken şu ki dokunulmak çok önemli bir şey.
Evet.
Ve ister şımartmak olsun, ister başka bir tutumumuz olsun, disiplinin yeri değildir 0-2.
Hı hı.
0-2 çocuğa evet sen bu dünyaya geldin, ben seni pamuklara sararım, ben seni korurum.
Hı hı. Hı hı.
Hani şey vardır ya, kahrında hoş lütfunda.
Hı hı.
Seni her şeyinle kabul ediyorum. Ağlamanla kabul ediyorum, çıldırmanla kabul ediyorum, kolikliğinle kabul ediyorum, kusmalarınla kabul ediyorum, her şeyinle kabul ediyorum bu çocuğumuza verirsek aslında o 0-2 bir nevi şey gibi düşünün. Tik alıp geçiyor.
Evet.
Oradan çocuk tik alabiliyor. Ama işte burada ebeveyn tutumları belki başka bir programın konusu olur ki anne çok daha mükemmeliyetçiyse, hele ki böyle bazen hep şey diyoruz, sosyokültürel ve eğitim düzeyi yüksek olan ebeveynlerle çalışmak da çok zordur.
Hı hı.
Dönüşüm de çok zordur. Çünkü kalıplaşmış ve kemikleşmiş düşünceler vardır.
Evet.
Anne şunu diyebilir, hayır benim çocuğum sistemi bilecek, sınırlarımı bilecek, benim mesafemi kabul edecek, benden ayrışacak. Konularını daha 0-2'ye taşıyorsa eyvah eyvah, çocuğum da o ihtiyaçlarını tam anlamıyla alamadan, döneme tik atamadan geçmiş oluyor.
Yandık. <laughs>
O sebeple dediğim gibi 0-2'de uyku eğitimi ne yapalım, bu çocuğu nasıl yetiştireyim, ne yapayımın konusu değil.
Hı hı.
Uyku eğitimi konusu da yine belki başka bir programın konusu olabilir ama yine 0-2'de her çocuk biricik, hepsinin fıtratı farklı.
Hı hı.
O çocuğun uyku ihtiyacı, bazısı ayakta sallanarak tatmin olabilir, o dokunsallık ona iyi gelebilir.
Evet.
Bazısı hamakta sallanarak, bazısı annenin göğsünde uyuyakalmak isteyebilir.
Hı hı.
Bazısı yatakta gerçekten sırtını sıvazlarız, başını okşarız ve o şekilde uykuya geçebilir.
Yeterli gelebilir bu.
Yeterli gelebilir. Burada çocuğu izlemek aslında.
Hı hı.
Yani 0-2'de ben bu çocuğun fıtratına bakmalıyım, onu izlemeliyim.
Hı hı.
Sonra eğitim kısmı devreye girmeli ki işte burada dokunsallığın ihtiyacını bu noktada görmüş oluyoruz ki belki bağlanmadan sonra, doğumdan sonraki ilk nokta dokunsallık, o deriyle olan temas ve pozitif dokunabilmek çocuğa.
Evet. Temas. Hı hı.
Çünkü bazen şöyle şey olabiliyor. Ebeveyne soruyorum 0-2 nasıl geçti, emzirmek nasıl bir duyguydu, dokunmak nasıl bir duyguydu, ayakta mı sallıyordu, sallamak nasıl bir duyguydu? Aslında orada anne var ama bir anlatmaya başlıyor. En mutsuz zamanlarımdı.
Yapmış ama nasıl yapmış mesela?
Canım çıka çıka yapıyordu.
Evet.
Hiç istemiyordum.
Evet.
Ama tabii çocuk geldi, bizde de süt var, verelim.
Evet.
İşte orada bile deriden çıkan artı yüklü iyon ve eksi yüklü iyon çok çalışılması gereken bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Eğer burada eksi yüklü bir şeyler çıktıysa çocuğum da onları aldı zaten.
Hı hı.
Hem deriyle iyi bir bağ kurup hem de artı yüklü iyonlu bir bağ kurmam lazım ki çocuğum 0-2'yi çok güzel atlatabilsin.
Aslında burada bence şöyle bir şey devreye giriyor.
Bazen çocuğun fizyolojik ihtiyaçlarını çok önde tutabiliyoruz. Çünkü bebek ağlıyor, bize bir uyarı veriyor aslında benim bir şeye ihtiyacım var diye. Ve biz bunu öncelikli olarak karnım aç, acaba altı mı kirlendi diye fiziksel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik davranışta bulunuyoruz. Yalnız durmuyor, devam ediyor mesela. Çocuğun ağlaması devam ediyor. Her şeyi tamam, karnı tok, altı temiz, nedir bu çocuğun ihtiyacı dediğimiz anda aslında onun bir temas ihtiyacı, temas arayışı içinde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bu durumda mesela az önce bahsettin, işte kucağına alıştırma gibi eski tarz söylemler diyeyim. Ne kadar aslında bu dönemde yanlış oldu. Çünkü bunun aslında söyleyen insanlar bunun ileride bir bağımlılık oluşturabileceğinden endişe ettikleri için, yani sana alışacak ve senden hiç ayrılmak istemeyecek. Aslında öyle bir şey ki bunu yapmadığımızda, bunu eksik bıraktığımızda işte o zaman bir bağımlılığa dönüşüyor.
Tabii ki.
Çünkü olduğu zaman bu aslında bir bağlılık ve olması gereken şey bizim dediğimiz. Ama olmadığı, eksik bırakıldığı zaman o 0-2 yaş aralığında bu tamamlanmadığı zaman sonraki yaşlarda bu aslında bir bağımlılığa dönüşüyor. Bununla ilgili de mesela çocuk ağladığında bir ihtiyacı vardır diyoruz. Az önce de bahsettik, fizyolojik ihtiyaçları nelerdir diye. Zaten hani bebeğin ne kadar ihtiyacı olabilir ki yani? Hepsi de biri tarafından karşılanması gerekiyor aslında. Allah bizi bu şekilde yaratmış, anneyi bakım vermek üzere bebeğine. Ve bir yerde bu bilgiye rastlamıştım. Bizim 5 tane duyu organımız var. Gözümüz, kulağımız, burnumuz, ağzımız, aslında hepsinin bir işlevi var. Hepsinin de bir yeri var. Yani gözlerimiz için bir yer, kulaklarımız için, burnumuz için, hepsi için küçük küçük yerler var. Yalnız dokunma ihtiyacımız için olan yerler aslında vücudumuzun tamamı. Yani tamamı tenle kaplı. Ve bu dokunma ihtiyacımız bu kadar her yerimize yayılmışken bebek doğal olarak dünyaya geldiğinden itibaren en çok buna ihtiyaç duyuyor aslında. Yani en çok temas edilmeye. Az önce de dedin mesela dokunurken ne hissediyoruz? Yani bazı fiziksel ihtiyaçları giderirken bizim neler hissettiğimiz de bebeğe aynı şekilde geçiyor. Burada da aslında beynimizden verdiğimiz, bazen farkında olarak bazen olmayarak, bazen sol beyinden verdiğimiz o ihtiyaç karşılama durumunu sağ beyinle farklı bir şekilde yönetiyoruz. Yani nedir o? Çocuğun altını değiştiriyoruz, temizliyoruz ama bir yandan çok kötü kokuyor veya işte atıyorum şu anda bunu yapmak istemiyorum, ben başka bir şey yapmak istiyordum gibi farklı bir duyguyla bunu yaptığımızda sadece onun temizlenme hissi karşılanmayacak. Aslında ona farklı bir duyguyu da geçirmiş oluyoruz. Yani istenmeyen bir şeyi şu anda mecburen yapıyor karşımdaki insan gibi.
Evet, iki psikolog sohbet etmek çok keyifli.
Bu Evet.
Tam böyle konuştukça benim o aklımda gizli kalan yerler açılıyor.
<laughs> Bana da öyle oldu.
Dediğin nokta çok güzel. Şimdi beden öyle bir şey ki yine bir kitap önerebiliriz. Beden kayıt tutar, bilirsin.
Hı hı.
Beden kayıt tutuyor ve ihtiyacı olanı o kadar güzel söke söke alıyor ki 0-2'de o dediğimiz deri bağını, dokunsallık bağını kurmazsam kuramadım.
Aynen öyle. Aramaya devam edecek.
6 yaş birlikte yatmalar mı? Bazen öyle oluyor ki danışanlarımızdan bazı çocuklarım var 12 yaşında hala birlikte yatıyorlar.
Hı hı.
Ayrışamıyor.
Hı hı.
Çünkü bakıyoruz ki 0-2'de bazı eksiklikler, hasarlar var. Orada yoksunluklar var.
Hı hı.
Ya da fazlası var. Psikoloji öyledir ya zaten.
Evet.
İki uçlu düşünüyoruz. Ya fazlalık var ya tamamen eksiklik var.
Evet. Hı hı.
Ve tam da dediğin gibi orada çocuğun aslında birazcık boşluklara tahammülünün olmadığı bir dönemden bahsediyoruz 0-2'de.
Hı hı.
Bazı oyuncaklar vardır, bazı markaların var ya beşiğe takılıyor.
Hı hı.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Dönence gibi.
Evet, mesela anne o anda ne istiyor? İşimi yapayım, ütümü yapayım.
Evet.
Şöyle bir saat oyalansın kendi kendine.
Hı hı. Hı hı.
Yine yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bebeklik döneminde bu oyuncaklara çok maruz kalan çocuklar, oyalanmayı kullanıyoruz biz ama buna maruz kalan çocuklarda dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü ileri düzeyde yaşanabiliyor. Neden? Çocuk tam ihtiyacı varken, ebeveyninin yüzünü görmek isterken ki vardır ya yine bir deney, donuk anne deneyi.
Hı hı.
Bulabilirler YouTube'dan. Donuk anne deneyinde çocuk ne? O face to face ilişkide karşılık istiyor.
Evet.
Canlılık görmek istiyor, kanlılık görmek istiyor. Anne donuk olduğunda bile çocuk gülerken bir anda mimikleri ne oluyor? O da donuklaşıyor.
Evet.
Anne kahkaha atmaya başladıkça o da canlanıyor.
Evet.
Böyle hareketler yapıyor. Bu da onun gibi çocuk 0-2'de muhatap ararken aman ben oyalayayım diye bir şeyler yaptım, aman şurada dursun, burada dursundan ziyade dediğim gibi çocuğu izle, yanında kal, sadece temassal bir bağ kur.
Hı hı.
Çocuk bizi yönlendiriyor.
Hı hı.
Ama işte burada gel gelelim ki annenin de belki de kendi bireysel sürecinden geçmiş olması lazım. Kaygılarını, travmalarını, anılarını, kendi annesiyle kurduğu, kuramadığı bağı, babasıyla kurduğu, kuramadığı bağı belki de atlatması lazım ki orada sıfırdan steril bir ilişkiye başlayabilsin.
Hı hı.
Ama orası doluysa işte terapideki ilk seansta sorduğum noktalardan biri. Kendi anne babanızla ilişkiniz nasıl? Neyi aldınız, neyi alamadınız? Burası bizim için çok belirleyicidir.
Evet.
Bakıyorum ki kendi annesiyle halen daha yoğun, dolu bir ilişkisi var. Gözleri doluyor. Yani mesafe alamamış oraya daha. Kendi çocukluğuna dair mesafe alamıyor ki hala anneye çok öfkeli. İşte burada o zaman çocukla çalışmam.
İlk önce anne.
Derim ki hadi siz de bir çalışalım ya da yönlendiririz duruma göre. Neden? Çünkü ilk önce oranın steril, rahat, boş olması lazım. Halının altına süpürdüklerini birazcık atması lazım. Sonra çocukla yeniden steril bir bağ kurabilsin diye.
O zaman burada şöyle bir soru sorayım. Muhtemelen izleyenlerden de olacaktır. Ben bu bağı kuramadım. Yani daha ben annemle kuramadım bu bağı. Çocuğumla nasıl kuracağım? Az önce bahsettiğin noktada da mesela dedin ki ya hiç yapmıyor ya çok fazla yapıyor bunu. Aslında ikisi de problem. İkisini de istemiyoruz biz. Çünkü bazen oluyor ki anneler diyor ki ben hiç anne kokusu alamadım, annemin yanına yatamadım, benimle ilgilenmezdi. Devamlı bir işi, devamlı bir meşguliyeti vardı. Ve beni hep arka plana attı. Ben asla çocuğuma bunu yapmayacağım. Ben devamlı yanında yatacağım, uyumasa da yanında yatacağım, devamlı onunla konuşacağım. Bunun aşırıya kaçmak da aslında bazen problem olabiliyor. Burada da sana şu soruyu sorayım. Bunu kuramamış bir insan mesela geliyor aslında diyor ki ben çocuğumla bir bağlanma sıkıntısı yaşıyorum. Ama sen anlıyorsun ki aslında kendinde çözemediği bazı problemler var veya kendi bağlanmasında bir takım sıkıntılar olmuş. O zaman şu soruyu sorabilir miyiz? Yetişkin olmuş bir insan bu bağlanma sıkıntısını, problemini 0-2 yaş arasında ihtiyacı karşılanmayan yetişkin daha sonra bunu nasıl tamamlayabilir? Yani en azından kendi bebeğine, kendi çocuğuna bunu yansıtmamak ve bu bağı sağlıklı kurabilmek için ilk önce kendini tamamlaması gerekiyor aslında. O eksik yanını tamamlaması gerekiyor. Bunu sonradan çözmek, bu bağı sonradan kazanmak mümkün mü?
Sonradan bu bağı kurabilmekten bahsediyoruz ki genelde bizim insanımız işin kolayına kaçıyor. Birazcık geriye bile gittiğinde, kendiyle ilgili bir şeyleri fark ettiğinde ki bazen bu günümüz dizileri artık psikolojik dizileri bile geriye dönmemize, oraları düşünmemize daha alan açıyor aslında. Tabii faydaları da var, artıları da var, eksileri de var, tartışılır ama evet artık insanlar daha fazla düşünebiliyor ama harekete şu anlamda geçemiyor. Ben psikiyatriste gideyim, ilaç versin, ilaç kullanayım. Gerekli durumlar.
Hemen çözelim yani. Sonuç odaklı.
Evet, kesinlikle bilime inanıyoruz. Gerekli noktalarda tabii ki buraya başvuruyoruz ama gerekli noktalarda.
Evet.
İlaç desteği gerekiyorsa, psikiyatristimiz bunu uygun görüyorsa âlâ. Ama terapi artı psikiyatri, psikoloji artı psikiyatri ya da bazen başlı başına bazı terapi çok faydalı olabiliyor ki terapi sürecinden geçmek ebeveynler için muhteşem bir süreçtir. Çünkü bizler hani böyle zamanında çalıştığım güçlü STK'larda belediyelere bazı projeler yazarken şey derdik. Evlilik öncesi çift danışmanlığı yapalım. Bu da zorunluluklar arasında olsun.
Kesinlikle bence.
Evlilik öncesinde bir terapi sürecinden geçelim.
<laughs>
Karşılıklı tanışmış olalım.
Ya bir problem olmak zorunda değil aslında. Şu anda insanlar psikoloğa gidiyorum veya çocuğumu götürüyorum dediğinde bile hasta mı, nesi var, deli mi gibi hatta yani.
Evet.
Aslında problem olmadan bir adım atsak Sonrası için daha faydalı olacak bu konular içinde.
Kesinlikle bunlar önleyici çalışmalar.
Hı hı.
Biz bu çalışmayı oturtamadık, devam ettiremedik. Ama evet olsaydı çok güzel olurdu. Zorunluluk haline gelseydi çok güzel olurdu.
Hı hı.
Bunu yapamadık ama nedir? Çocuk süreci. Çocuk sürecinde hiç değilse ebeveynlere ben şunu söylüyorum. Daha iyi ebeveyn olmak adına ne yapabiliriz öğrenmek için başvurun. Hadi oraya da geçtik. Plansız bir bebek, sürpriz bir bebek, aniden geldi. Okey, hayat karıştı.
Ama sonra ne yapabiliriz? En azından odaklanmak gerekiyor.
Sonra şimdi ne yapacağız? O zaman işte tam da orada birikmişliğin.
Hı.
Anne 30 yaşında mı, 40 yaşında mı, 25 yaşında mı? 25 yıllık birikmişlik var. 30 yıllık, 40 yıllık bir birikmişlik var.
Evet.
Onu konuşabilmek, kendi geçmişine gidebilmek, oraların farkındalığını kazanmak çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü tabii ki bizim alanımız çok soyut.
Evet.
Sihirli değnek yok. Terapiye başladığın gibi her şeyin değişmesi yok.
Öyle bir şey yok.
Ama ilk önce bir şeyleri fark etmek, anılarını bulmak, belki travmatik anılarını bulmak, oraların farkındalığını kazanmak, sonra iyileştirmeye çalışmak, bazen kabul, bazen içsel kaynaklarımız neyse, hangi kaynağı nasıl kullanabiliyorsak oradan destek alarak devam etmek iyidir ama şöyle bir motto da vardır.
İyileştirmeye çalışmak. Hı hı. Hı hı.
En kötü sonuç bazen belirsizlikten iyidir. Belirsizlik, bir şeye başlayamamak, zihinde bir şeyler var ama çok dolu, burayı aktaramamak, akamamak çok sıkıntılıdır.
Evet. Çok sıkıntılı.
Bulanık suyu sevmiyor insan. Berraklaşmak istiyor ve dediğim gibi en kötü sonuç olsa da berraklığı istiyoruz.
Evet.
O nedenle ebeveynin kendi sürecine, kendi annesine, babasına, orayla kurduğu bağ. Çünkü bazen öyle bir şey ki karşımızda 50 yaşında bir baba olabiliyor. Kendi babasından bahsederken gözleri doluyor.
Evet.
Beni hiç onurze etmedi ki. Benimle hiç gurur duymadı ki. O mahrumiyet 50 yıldır onunla birlikte.
Evet.
Özgüven kaybı ya da özgüveni neyse konu hala onunla birlikte. Oralara değinmek çok kıymetli.
Hı hı.
Oralara çalışmak çok kıymetli. Ve dediğim gibi iyi bir terapist olarak bizler konuya nereden başlayacağımızı belirlemek bazen faydalı olabilir.
Hı hı.
Çünkü bazen öyle bir şey oluyor ki çocukla çalışırım. 10 seans, 20 seans, yarım dönem çalışırım, bir dönem çalışırım. Ama eve gittiğinde aynı ebeveyne maruz kalan bir çocuktan bahsediyorum.
Evet.
Ya da verdiğim ödevleri, ebeveyne verdiğim ödevleri yerine getirmekte zorlanan bir ebeveynden bahsediyorum. Çok işlevsel olmaz. O nedenle bazen derim, çocuğumuzun sürecini bir durduralım. Hani çünkü terapi maalesef ülkemizde maddi manevi zorlayıcı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ailenin imkanı varsa hem çocuk hem ebeveyn kendi aile çift terapi sürecinin birlikte gitmesi muhteşem.
Hı hı.
İmkan yoksa bakıyoruz zorluklara ve bakıyorum ki anne baba çok daha elzem. Anne babanın desteği çok daha önemli, önceleyici.
O zaman derim ki burayı durduralım. Dilerseniz siz kendi sürecinize bir başlayın, devam edin, gidin. Sonra da buraya bakalım.
Evet.
Tarafı çok kıymetli.
Evet. Aslında dediğin şey burada çok önemli. Çünkü bu 0-2 yaş bitiyor ama etkisi hiç bitmiyor. Yani <laughs> etkisi ömür boyu sürebilecek şey.
Evet.
Yani o bağ kurulmadığında aslında bütün yaşantımızı etkileyecek. Mesela ne oluyor? Çocuk karşılanmayan ihtiyaçları, mecburen karşılanacak olan ihtiyaçları karşılanmadığında bunları mecburen artık yapabildiği zaman kendi kendine yapmaya başlıyor, değil mi? Anne tarafından, baba tarafından yardım alması gereken şeyleri de çocuk hepsini üstlenince bu çocuğa aslında çok büyük bir yük. Bazen bunu o bir birey olsun diye yapıyoruz ama kaldıramayacağı kadarını vermek de doğru değil. Bu ihtiyaçlarını kendi kendine karşılamaya başladıktan sonra da yetişkinlikte ne oluyor aslında? İstemediğimiz bir şey oluyor. Çünkü ilişki kurmak çok zorlaşıyor. Yani o insanın ilişki kurması zorlaşıyor. Bu da şu yüzden. Diyor ki ben zaten bugüne kadar her şeyimi kendim yaptım, yapabiliyorum. Yani şunu da kendim yapabiliyorum, bu işimi de kendim görebiliyorum. Kendi kendine yetebilen bir insan ortaya çıkıyor. Ve daha sonra diyor ki mesela hobi alanlarımı da ben kendim oluşturabiliyorum. Çıkıyorum, bisiklete biniyorum, gidiyorum, at seviyorsam at binmeye gidiyorum veya işte artık hobisi neyse kitap okumayı da seviyor olabilir. İş hayatında da ben kendi kendime iş yapabiliyorum diyor belki bir insan. Ama bu bir yerde tıkıyor. Yani yolları kapatıyor. İlişki kurmak çok zorlaşıyor. Kendi kendine yeten insan bir yerden sonra güvensiz, karşı tarafa güvenmeyen. Çünkü ben hallediyorum, niye güveneyim? Ya beni işte ihtiyacımı karşılamayacak. Çünkü annesine babasına güvenerek yaklaştı. Bir kere onu alamadı. Yani o güvenin karşılığını göremediyse bunu yetişkinlikte de artık karşıma gelecek insandan ben bir şey beklemem. Ben zaten yapıyorum. Kendime güveniyorum, kendimle mutluyum diyen bir insan ortaya çıkıyor. Ve aslında oradan sonrasını düzeltmek daha da zorlaşıyor, değil mi? Mesela çocuğunu getiriyor diyorsun ama anne de babada sıkıntı olabiliyor diyorsun. Orada biraz insanın dönüp aslında bu problem benden kaynaklı değil ya. Ben belki de ben problem değilim ama maruz kaldığım bazı şeyler beni bu noktaya getirmiş. En iyisi ben bunu ilk önce çözeyim. Yani kendimi ilk önce o bağlanma sıkıntımı veya başka bir sıkıntı da olabilir. Bunu çözeyim. Sonra da bunu yansıtmayı bileyim. Aslında öğrenemediği şeyi öğrenmesi gerekiyor insanın.
Şimdi zaten psikolojideki bir mizah vardır ya, ne zaman bir psikolog görülse ya da psikoloji alanı bir yerde kullanılsa hep şeydir, çocukluğuna mı inelim esprisi yapılır.
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten bu ana nokta. Her ne kadar dışarıdan bir mizah konusu olsa da çocukluğa inmek lazım, kıymetli ve her şey orada gizli.
Hı hı. İnmek gerekiyor. Evet.
Tohumlar orada ekilmiş. Dünyaya ilk geldiğimde gördüğüm çerçeve orası, gördüğüm insan topluluğu, hissettiğim enerji orası ve gerçekten konu ne olursa olsun, şimdi tabii ki Senle biz çekim öncesinde konuşuyoruz ya, ne yapalım, ne edelim, hangi konulara nasıl değinelim. Gerçekten 0-2 ayrı bir dönem, 2-4, 4-6, 8, 12, ergenlik, bunların hepsi ayrı dönem. Ama hepsinin patenti, ben 50-60 yaşındaki ebeveynle karşılaştığımda da ilk gittiğim yer yine hadi birazcık ailenden bahset. Tabii ki orası bizim için evet çocukluğumuza inelim noktası, evet çok kıymetli taraflar.
Yani nasıl bir yere doğduğumuz aslında bizim devamında nasıl bir hayatı getireceğinin temel noktası oluyor diyebiliriz.
Evet.
Evet, Hande arkadaşımla bugün bağlanma konusunu konuştuk. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer varsa önerileriniz veya yorumlarınız bekliyoruz. Bize iletebilirsiniz inşallah. Bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.